Aşkınla yaktın sinemi, aldın gittin benden beni.
Telefon flaşlarını görebilir miyim?
Leyla, viran oldu evim.
Ya gayet güzeldi, enerjileri güzeldi. Ortam olarak eğlenceliydi. Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Çok beğendim ve gençliğimde çalınan müzikler de olduğu için çok memnun oldum. Çok güzeldi, harikaydınız. Çocuklarımı, torunlarımı bile getirdim. Bunlar da çok memnun oldular. Güzel bir gece geçirdik. Sağ olun, var olun.
Program çok hoşumuza gitti. Belediyemize ayrıca teşekkür ederiz. Grubumuz da çok güzelmiş, gençlerimiz çok güzel, çok hoşumuza gitti. Teşekkürler ederiz sizlere de.
Gördüğüm kadarıyla ilk bu şekilde bir proje yapılmış ve ben ben de bu projede yer almak beni çok mutlu ediyor gerçekten.